Shake your body like we shake champagne.
Merhaba arkadaşlar, ben Konsolundan Serdar. Bugün sizinle Assassin's Creed modunun ikinci partını çekiyoruz. Bu partta silahları ve NPC'leri tanıtacağım. Ops, bu nereden geldi ya? NPC'leri ve blokları tanıtacağım. Evet, bloklar zaten azmış, onu fark ettim video çektikten sonra. Bir de işte mobları tanıtacağım. Bir de bundan sonra bir tane daha part olacak. Bu ne ya? Ha, bu map parkur map'iydi. <laughs> Bir de bundan sonra da bir tane şey olacak, bölüm olacak. Onda da değil mi? Heh, tamam oldu. Okey. Off toggle downfall. Heh. Baştan başlayalım. Hidden Blade, Hidden Hook Blade, bir de Hidden Gun varmış. Bunlara bakalım nasıl vuruyorlar, nasıl bir şey bunlar. Ezan okunmaya başladı bu arada. Özel. Bu neymiş? Oo. Hook mu bu resmen? Bu bildiğimiz hook mu? Ne bu? Gun. Bu hook. Böyle gözüküyor. Onu göstermek istemiştim sadece. Hook bakayım işe yarıyor mu? Ne ki bu hook'un anlamı yani? Oh shit. Sağ tıkladığınızda sizi bayağı uçuruyor arkadaşlar. Abi dur bakın, game mode'da deneyeceğim bir de bunu ben. Neyse, öncelikle Hidden Blade'e bakalım. Nasıl vuruyormuş bir goleme. Hidden Blade'de bu arada yapımına bakalım hemen. Böyle kolay bir yapım varmış. Hidden Blade 11 vuruyor. Böyle saklıyorsunuz mesela. Birden çıkartıyorsunuz. Ça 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 ça. Çok iyi ya. Lan bunu kırdık. Bu da Hook Blade'miş. Bu da hook'un anlamını biliyorsunuz zaten. Kanca demek. Bu da böyle yapılıyor. Anlamı da şöyle geldiğinizde duvara sağ tıkladığınızda tırmandırıyor resmen sizi yani. Şöyle bir game mode. Mode 0. İnşallah ölmem. O yüzden Ezio'nun şeyini giyeyim, zırhını giyeyim. Konuşamadım. Bakın. Yukarı kadar tırmandım hani elimi kullanmadan. Buradan da şuraya zıplayabilir miyim? Evet. Burada kalırsam hiç çok iyi olmayacak. Hiçbir şey. İnşallah kalmam. Çık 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 şuradan, çık şuradan. Heh. Güzel. Şunları koyalım tekrar yerine. Evet. Bu da Hidden Gun. Hidden Gun'ı yapmak için de bunun bullet'ı lazım herhalde. Bullet'ı var mıdır bunun? Varmış bullet'ı da. Bu da böyle yapılıyormuş. 8 tane veriyor bullet'tan.
Aa, balta alamıyorum. Neyse, game mode'da deneriz biz de. Game mode. Game mode 1. Balık ver bana. Ay vallahi deli olacağım. Balık. 16 tane istek yaptınız ki. Bence bunu 64 lemeli yapmaları gerekiyordu, konuşamadım. Oy. Bugün bir şey var yine üzerinde. Her zaman gibi. Evet. Bir şuraya Iron Golem yaratalım. Game mode 0. Ufa! 100 cana tek attı. 100 cana. 100 cana tek attı. Şaka mısın? Neyle yapıyorsun sen? Gun. Gun'ı da böyle yapıyormuşuz. Bunu Healing Blade ile birleştiriyormuşuz. Oha. Çok iyi ya. Veya 100 cana tek atıyor. Veya bayanlar pardon. Yuh. Mesela buradan buraya çıkacaksın. Öncelikle şunu yaratayım ama. İnşallah ölmem. Ölmedim. Çok güzel. <laughs> Bunu yaratayım. Uzaktan ne kadar uzaktan vurabiliyor diye bakacağım. Şu an game mode değilim gördüğünüz üzere. Ve bunları yapabiliyorum game modesuz. Uf. Abi çok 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 iyi. Çık çık. Kır. Kırıl kırıl. Bu örümcek ağına benziyor bunun yapısı biraz. O içinde kalınca ölüyor. Oo, içinde kalınca ölüyoruz. Evet, bu kötüymüş. Eline sonunda içinde kalacaktım çünkü. Tamam. Bu böyleymiş bunlar. Bayağı zaman geçirdik bunlarla. Zaten videoda kasıyor arada bir, anlamadım nedenini de. Şu game moda gireyim. Bundan sonra fazla uğraşmayacağım zaten. Önemli olan buydu. Tomahawk'un yapımı yok mu? Varmış. Nasıl yok? Yokmuş mu? Var var. Böyle throwing knife, crossbow, regular bomb, flooring, spear. Bunları teker teker şöyle alacağım. Sonra diğerlerine geçeceğim incelemeye. Evet, spear inceleyelim önce. Spear şey demek. Ne onun adı? Mızrak demek. Mızrak atılması lazım. Atılmıyor. Elimizde böyle duruyor. Biz de bu arada çok havalıyız. Kaç vuruyor? 3, 9, 9. 9 mu vuruyor? İyi. İyi, 9. Braided Axe. Bu da 8 vuruyor. Hard bread. Ne demek emin değilim. Axe ama balta demekti. Hard bread de kancalı bir şeye benziyor. 10 vuruyor. Bu flooring bag vurmuyordur herhalde. 1. Bu silah olarak geçirmişler ama bu silah değil. Bu bombayı merak etmiştim.
Tamam, seni inceleyeceğiz tekrardan. Duyduğunuz sesleri zaten. Heh. Regular bomb. Normal bir bomba demiş. Yapımı da böyle kumlarla falan yapılıyor. Fırlat. Oha. Weakness veriyor. Ve 10 vuruyor. Fazla vurmuyor. Yere attığında yere zarar vermiyor. Ve bundan yaptığımızda bir tane veriyor bize. Biraz az geldi sayısı ama bence idare eder derecede. Crossbow'un yapımı böyle. Crossbow'un da şöyle bir boltu var. Bundan 4 tane veriyor. Normalden farklı mı bakalım. Hayır aynı. Hayır aynı. Bakalım crossbow kaç vuruyormuş. 14. Normal yaydan çok daha iyi vuruyor ve ondan daha da ucuz olduğu için bunu tercih edebilirsiniz. İlk bakımından ucuz diyorum. Zaten yayları aynı. Feci vuruyor zaten. Tek attık neredeyse. Throwing knife, fırlatılabilen bıçak. Böyle yapıyorsunuz, iki tane veriyor size. Gördüğünüz çekiyor bazen. 15 vuruyor. 15. Ve vurduğunuz şey bir daha size geri gelmiyor, söyleyeyim. Bir kere atabiliyorsunuz. Eğer isabet ederse. Etmezse eğer şöyle saplanıyor mesela. Bunu alıyorsunuz. Gördünüz. Çok iyi bir şey şu saplanma olayı. Böyle bir tekstürü varmış bu arada. Evet. Tomahawk. Tomahawk. Bu da mı fırlatılıyor? Şaka mısın? Aynen Tomahawk. Bu bir balta bu arada. Balta aynen hatırladım. Hangisiydi ya? AC3 mü ne? Onda galiba bıçak, bunun bir baltası vardı böyle. Onu böyle fırlatabiliyordu falan filan. Bakalım kaç vuracak. 15 vuruyor fırlatıldığında. Ve geri de düşüyor attığın şey. Vurduğunda da 9 vuruyor. Yapımı da gayet basit gördüğünüz üzere. Şöyle bir kolay yapımı var. Evet. Ne kaldı sırada? Buradan devam ediyoruz. Evet, bunlar silahlar. Romanların silahıymış. Kılıcıymış daha doğrusu. Yapımına bakalım. Yok. Demek ki bunlar canavardan düşüyor. 7 vuruyor. Old Siren Sword. Böyle gözüküyor. Yapımı yok. 9 vuruyor. Milan's Sword. Yapımı yok. 10 vuruyor. 10. Güzel. La Volpes Bite. Yapımı yok. Yine siyah güzel bir şey. Kaç vurduğunu göremedim. 9. Evet, 9 vuruyor. <laughs> Okuyamıyorum bunu ben. Bu da yapım yok. Bunların hiçbirinin yapımı yok. Demek ki bunlar düşüyor birbirlerinden. Bu ne? Common Sword. Bu da yapılmıyor. Kaç vuruyor bu? 7. Az, bayağı az. Captain Sword. Bu da yapılmıyor. Bu da büyük ihtimalle bir 8 vuruyordur diyecektim. 8 vuruyormuş. Bir balta. Heavy weapon yazıyor. Yani ağır bir silahmış. Ama herhangi bir efekt vermiyor bize sanırsam. Vermiyor. Evet. Bu da böyle bir şeymiş. Bu kaç vurduğuna bakmadım ama ben bunun. 9 vuruyormuş.
Yani bunlar birilerinden düşüyor demek ki, çünkü yapımları yok. Veya chestlerden çıkıyor çünkü oyunda böyle bazı yerlerde chestler çıkıyor. Onu da söyleyeyim. Bu ne? Normal bir bıçak. Normal, bunun yapımı yok. %50 hız kazanıyormuşuz. Şaka mısın? Yo. Vuruş hızı olarak mı? Emin değilim ama 7 vuruyor. Stiletto. Bu bakayım. Fırlatılmıyor. Bu fırlatılmıyor. Stiletto %50 additional speed, attack speed. Daha az mı vuruyor? Ne ki bu yani? Yo, alakası bile yok. Daha hızlı vurduğunu sanıyordum. Vurmuyormuş. French Cutlass 9 vuruyor. Bu da diğeri. Bunların yapımları yok zaten arkadaşlar. Sword of Altair. Altair'in kılıcı demek. Bunun yapımı yok. Yo, bunun bile mi yok? Altair'in kılıcının yapımı bile yok. 11 vuruyor bu arada. Silesian Rapier diye bir şey. 7 vuruyor. Smith R diye bir sıra bakalım. 9 vuruyor. Bu da Shaiwana diye bir şey. 10 vuruyor herhalde. 10 vuruyormuş. Bu da böyleydi. Arkadaşlar bu arada. <clears throat> Burada bir şeyler daha var. Bunlar son şeyler zaten. Evet. Phantom Blade. Bu neymiş ya? Böyle koyuyorsunuz şeyleri. Bu şekilde. 7 vuruyor. Bu daha az vuruyor nedense. Hani bir ekstra bir crafting yapmışlar bunun için ama az vuruyor. Okuyamadığım bir şey. <laughs> Fırlatılmıyor. Vuruyor, 9 vuruyor. Dagger of Brutus. Brutus'un dagger'ıymış. Oha, çok vurdu. 11 vuruyor, çok güzel. Sultan'ın knife'ı. Knife dedi, knife. Bizim sultan yani hünkar oluyor. Hünkar'ın bıçağıymış. Bu da <laughs> okuyamadım, değişik, daha değişik bir şey. Bu da Butcher Knife. Dagger ve Romulus'un kemiğinin şeyiymiş falan filan. Onlar da bizi ilgilendirmiyor. Evet. Sırada modun eklediği bloklar var. Böyle bu açılmıyor abi. Nasıl açılmıyor? Dur bir dur bir dur. Bunun için anahtar gerekiyor galiba arkadaşlar. Anahtarı da bunlardan bulacağız herhalde. Oo, çok değişik.
Bunlar için böyle bir şey mi gerek, hani oyunun içinde vardı sanki. Oha. Niye bu sesler geldi? Aa, neyse dur şimdi onunla ilgim yok. Niye bu ses geliyor ki? Neymiş bu? Key of Romulus'un. Oh! Evet, bunlarla kapıyı açıyormuşuz. Bunların hepsi bulmamız gerekiyordu. Yapmamız gerekiyor. Evet, bulmamız gerekiyormuş bunları. Bulduğumuzda da bunu yapıyoruz. Key of Romulus'u. Bu kapı normalde asla açılmıyor. Key of Romulus'ta da böyle açıyoruz. İçine giriyoruz, bakalım ne var. Çok merak ettim. Unbreakable, kırılmayan bir blokmuş bu. Bedrock gibi sayabiliriz. Unbreakable block bar. Bu da kırılmayan bir barmış. Yapımları yok. Gördüğünüz üzere. Bu da brick. Bu da Animus Dimension. Aa. Portalmış bu ya. Girdim içine arkadaşlar. Moblar da vardı ama. Girdim gitti ya. Bu ne ya? Oo. Dünyaya geldim ve burada 2-3 tane arkadaş beni karşıladı. Selam. Venetian Seeker bunlar. Ve böyle gözüküyorlarmış. Bir dakika, şimdi yeni dünyaya geldiğimiz için kasmaya başladı. Bizi böyle değişik yerlere atabiliyormuş demek ki. Bu anime için diyor yani, bu oyunda bir animasyona girip de bir yerlere geziyorduk ya. Ona benzer bir şey. Neyse biz buraya tekrar girelim. Evet, güzelmiş. Sevdim o özelliği de. Onu da görmüş olduk. Keşfettik onu da. Evet, sırada bunlar kaldı. Bunları da hızlı hızlı geçeceğim söyleyeyim bu arada. Hızlı hızlı bitirmek istiyorum. Uzun sürmesin. Siz de sıkılıyorsunuz. 15 dakika olmuş be, yuh. Merhaba Archer. Archer'ı gördük baştan, evet. O Archer'ı bir silahla hepsini teker teker tık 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 vuralım silahla. Archer nerede? Burada bir Archer'ı göreyim ben. Hah, Archer. Archer. Ve buraya bir bulut alalım. İlla istiyor bulut ya. Hı. İçinden de para düştü. Evet. İçinden bir florin bag düştü. Çok iyi. Ne işe yarıyor bilmiyorum ama. Light Guard. Bunu da indirelim. İçinden ne düştü? Balık düştü. Çok iyi. Değişik şeyler çıkabiliyor, evet. Deep. A değil. Bu öldürdüm bunu. İçinden ne çıktı? Ha, bu şey ya. Bunun modunu bile tanıtmıştım ben.
Geyik bu geyik. Konuşamadım. General. General. Wow. Oha, çok havalı gözüküyorsun general. 50 canım var. Benden tek yiyorsun. Kan çıktı içinden, evet. Kanlar çıktı. O generalden de ne düştüğünü göremedim ya. Bunu göremedim, evet. Şunları şöyle koyalım. Heavy Guard. 36 canı var ve full altın zırh. Bize işler mi be? Tek atıyoruz abi. Ne bu? Borgia Seeker. Uf, feci bir şey bu ha. 28 canı var. Tabii ki de bizi işlemez. Düştü, evet. Halberd'i düştü. Direkt düşüyormuş. Kolay düşebiliyormuş demek ki, onu anladık. Venetian Seeker az önce gördüğümüz. 26 canı var. Tipi falan güzel. Ne düşürdü bana? Evet, Throwing Knife düşürdü. Bir tane. British Guard. Uf, 24 canı var ve feci gözüküyor. Çok havalı gözüküyor. Bir şey düşürmedi. Fakir. Deer gördük. Blacksmith. Evet, bununla alışverişe girebiliyoruz arkadaşlar. Bu Flooring Bag'lerden mesela bir 64 tane olsa. Direkt böyle bunlardan alabiliyoruz arkadaşlar. Bunların da özel bir yerleri oluyormuş oyunun içinde. Onları da bir dahaki bölümde göstereceğim işte. Heh. Değil mi? Sevindin değil mi? Bu arada Hammer'ın çok güzelmiş. Seni öldürdüğümde bana ne vereceksin? Ben onu merak ettim. Evet. Bakalım bana ne vereceksin ha? Oo, bu bıçağı, bunu bile saklayabiliyoruz arkadaşlar. Bakın shift'e bastığımda çıkıyor ama shift'e basmadığımda bu şey çıkmıyor. Çok iyiymiş. Öl. Sen XP bile düşürmedin. Yuh fakir ya. Oha, çok havalısın lan. 26 canım var ama tek atarım sana. Kan çıkıyor içinden, çok güzel. Oha, 80 can. Guardian bu. Bize işler mi bacı? Pat. Papal Guard. Bunun da silah bayağı iyiymiş. Ama bize işlemez. 40 canım var. Bundan da silah çıktı ve 4 3 tane Throwing Knife çıktı. Son olarak Heavy Guard. Bundan da çekerim emaneti. Yani <laughs> bayağı da iyi. Evet, bayağı uzun sürmüş. 18 dakika geçmiş. Sevdiyseniz size bunun için bu kadar uğraştım. Tek sefer tanıtayım da sizin için tekrar bekletmeyeyim tarzında bir şey yapmak istedim. İzlediyseniz buraya kadar teşekkür ederim. Bir like atmayı unutmayın arkadaşlar. 700 like olsun demiştik. Her zaman bunu diyorum. 700 like olsun sevinirim arkadaşlar. Bir dakika görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.